Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buradaki PlayStation'da biliyorsunuz burada Game Odam'da PlayStation'ımız vardı ama bu çalışmıyordu. Yani çalışmıyordu derken oyunlar yoktu. Şimdi oyunları yükledik ve oyunlardan bir tanesini sizlerle beraber deneyeceğiz. Oyun ismi de Mortal Kombat. Evet. Ben böyle.
Mortal Kombat.
Evet.
Karakter seçimi yapacaksın öyle mi?
Evet. Şimdi normalde bu e, bu oyun yani e, iki kişilik oynanabilen bir oyun. E, ancak biz şu anda iki kişilik oynamıyoruz. Sadece botlara karşı oynuyoruz. E, eğer siz de yani e, iki kişilik oynayamıyorsanız tek kişilik oynayabilirsiniz. Buradan karakterinizi seçiyorsunuz. Galiba yirmi sekiz tane karakter var burada. Tam bilmiyoruz. Ve buradan seviyeler var. Başlangıç var, kolay var, vasat var, zor var ve uzman var. Biz uzman da deneyelim. Eğer olmazsa zor, vasat diye gidelim. Evet. Seçtik. Evet. Karşı rakibi böyle rastgele bir adam seçiyoruz. Gaybi Sub-Zero diye birisi seçiyor. Evet. Yükleniyor. Ve savaş baş lı yor. Evet. Burada animasyonlar var. Ateşli ateşli. Bu da buzlu. Herhalde. Evet. İlk öncelikle böyle tekme tokat dalalım. Uzman olduğu için birazcık zor olabilir. Yukarıda canlarımızı veriyor. Oo. Dondurdu. Aa, bu özel güç gibi bir şey. Ama hızlı vuruyor bu. Bir tekme, iki tekme. Tekmeyle kaldım havada. Alttan vuruyorum, üstten vuruyorum, sağdan vuruyorum. O bir vuruyor, yere yatıyor. Aha. Güzel. Ya yine dondurdu. Öldüm. Ama neyse ki iki tane savaş var. Ben so sağdayım. Aha. Havada uçan tekme. Ya.
Ateşli vuruş. Ya bak. elli beş tane vuruyorum, adama hiçbir şey olmuyor. O bana bir tane vuruyor, ben yerde kalıyorum. Yine. Evet. Süper güzel. Yapacağım kafe. Öldü.
Evet.
Açtım.
Şimdilik bu kadar yeter bence. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Şok. Ne oldu? Küçük dilini mi yuttun?
Bay bay. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle bir oyun oynadık. Ve şu anlık bir tane oyun çektik. Yani küçük bir kısmını gösterdik. Buradan uzman olduğu için maalesef ki tekme tokat dayağı yedik.
<laughs>
Öbür şeyde kendimizi daha da geliştireceğiz ve farklı oyunlar da oynayacağız.
O yüzden kolaydan başlamak gerekiyor, değil mi?
Ama ve lakin şunu da unutmayın.
Herkese kolayı tavsiye ediyorsun başlangıç seviyesi olarak.
Şunu da unutmayın bak. Dünyadaki en basit şey. Aşağıdan like atıp abone olup bildirim açın. Yorum atmanıza gerek yok. Hatta bildirimi de açmanıza pek gerek yok. Abone ve like istiyorum.
Evet, güzel bir dilek. Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Bay bay.